Euro Yatırım Holding. Arkadaşlar, Euro Yatırım Holding sermayesi yüz elli milyon lira olan bir şirket. Firma on milyon lira kar etmiş. Aslında sermayesine göre bir karı da yok. Firmanın fiyat kazanç oranı ise iki yüz seksen. Yani iki yüz seksen senede kendisini amorti edebilecek bir şirket. Firma tekniğine baktığımızda hani temel analizde hiçbir şey yok. Ancak teknik olarak bir şeyler söyleyeyim size. Haziran ayından günümüze firma yüzde yüz değer kazanmış. Bu senet belli ellerde toplanmış arkadaşlar. E, bu insanlar halen de ellerindeki hisse senetlerini satmıyorlar. Teknik olarak baktığımızda hisse senedi fiyatı üç buçuk liralara yükselebilir. Ancak hazır senet çok fazla düşmemişken bu senedi elinizden çıkarmanızı tavsiye ederim. Bu senet oyun hissesi arkadaşlar. Normal bir şirket gibi görünmüyor benim gözüme. Hisse sahiplerinin ne yapacakları hiç belli olmaz. Sonra çok üzülebilirsiniz. Arkadaşlar, bu hisse senedini yorumlarken ben sadece piyasadaki veriler ışığında yorumluyorum. Ha, hisse senedi bir yerden, hisse senedi sahipleri, şirket bir yerden altın bulmuştur, petrol çıkarmıştır ya da çok çok farklı bir yerden bir geliri vardır. Buralarda göstermediği. Ancak o şartlarda yatırım yapılabilir bir şirket olur. Şu anda görünen o ki bu şirket kumar hissesi arkadaşlar. Bulaşmamanızı tavsiye ederim size.